Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Arkadaşlar iplerim 4 katlıdır. Oyalı suni iptir. Bu iplerden almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan kapıda ödemeli bir şekilde alabilirsiniz. İplerimin numarası bu şekildedir. Şöyle yakından fotoğrafını alabilirsiniz. Arkadaşlar bu yazmamı şöyle göstereyim. Yazmamın markasını bilmiyorum ama bu iple birebir aynıdır. Şöyle göstereyim. Zürafasını hazırlamıştım. Şuradan modelimin alt kısmını birlikte yapalım. İnşallah. Bir tane zürafa yapıyorum. Bir. Buraya iki tane. Üç tane zürafa yapacağım. Pardon, 3 tane pırpır yapacağım. Büyük boylu. 2. Şu şekilde 3 arkadaşlar. Tam net gözükmüyor galiba. Bir dakika, açıyı ayarlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben açıyı ayarladım. Biraz önce çok karanlıktı. Şuradan üçünü topluyoruz. Şuraya düğüm atıyoruz. Bu şekilde çekerekten düğümümüzü attık. Alt kısımdan 1, 2, 3. zürafamıza düğümümüzü atıyoruz. Bu şekilde mesafemizi ayarladık. Tekrardan bir tane daha zürafa yaptım. Zürafamın iç kısmına 3 tane biraz büyük pırpır yapıyorum. 1, 2, 3. Şuradan düğümümü attım.
Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Alt kısmı. Şuradan bir tane daha. Tekrardan zürafamın iç kısmına 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, bu şekilde 3. Şuradan topluyorum. Topladım arkadaşlar. Alttan 1, 2, 3. 3 tane üçüncü zürafamın içine düğümümü attım. Tekrardan gerçekten yapımı güzel bir model arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Yaparsanız da sıralı modellerden gerçekten çok sipariş vermek isteyen bir kitle var. Yazması karşı taraftan bu şekilde sıralı model çalışabilirsiniz. 2, 3. Şuradan topluyorum. Üçüncü zürafama. Evet arkadaşlar, bu şekilde alt kısmımı bitirdim. Hemen şurayı da tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde yeşil kısmını bitirdim. Size nasıl olacağını göstereceğim modelimin. Bu sarı ipim. Buradan düğüm atıyorum. Bir tane düğüm attım. Bu şekilde bir tane şuradan keseceğim. Kestim arkadaşlar. Şuraya geldim.
İki tane pırpır yaptım. Şu ikinci pırpırın içine bir tane düğüm atıyorum. Hemen dip kısmından şuradan indim. Buraya bir tane küçük pırpır yapacağım. Bakın bu şekilde kesebilirsem. Evet, kestim. Buraya atlıyorum arkadaşlar, ya da atlamasam mı ki? Şöyle bakayım. Atlamayayım. Hemen yanından şu kısımdan bir tane pırpır yapıyorum. Şuradan hemen bunun altından ikinci pırpırımı yaptım. Şu kısma düğüm atıyorum. Şuraya. Evet arkadaşlar, kapı çaldı. Ona bakmak zorunda kaldım. Şuradan şöyle çektim. Şu kısma tekrardan küçük bir pırpır yapıyorum. Bunu kesiyorum şimdi. Bunu kestim. Şu kısmı da keseceğim. Bir tane daha sarı yapayım. Gerçekten bu renklere çok yakıştı. Bir tık daha koyu aslında ama videoda ışığı yaktığım için çok açık çıkıyor. Şuradan bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Şu ipimi bakın, bir tane pırpırımı yaptım. Şu ipimi arkaya atıyorum arkadaşlar. Direkt pırpırımı yapıyorum. Bu ipim arkada gizli kalıyor. Yaptıktan sonra devam ediyorum. Buraya düğüm atıyorum. Bu şekilde. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum.
Tekrardan. Bu ipimi de burada arkada gizlemiş oldum. Bunu kesiyorum arkadaşlar. Tekrardan bunu da kestim. Bakın modelim çok tatlı, minnoş bir model oldu. Şu şekilde. Şuradan bir tane daha yapmak istiyorum. Düğümümü attım. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Tekrardan şuraya pırpırımı yapayım. Pırpırın içine düğüm atıyorum. Şu kısmı şöyle. Evet, bu kadar arkadaşlar modelim. Şuradan hemen keseceğim. Şunu da keseyim. Bakın. Modelimi bu şekilde ayarladım ben. Şuraları da doldurup son bitmiş halini göstereceğim size.